Herkese merhabalar, ben Barış Özcan.
Herkese merhabalar, ben Serhan. Bugün yapay zekanın nimetlerini kullanarak Barış Özcan olacağız. Evet, Barış Özcan nasıl olunur, nasıl yapılır hep birlikte görelim. Bunun için ChatGPT'yi ve rvc gui programlarını kullanacağız. ChatGPT'ye Barış Özcan gibi bir metin yazdıracağız. RVC GUI'de de sesimizi Barış Özcan'a çevireceğiz. İsterseniz hemen ekran başına geçelim ve neler yapacağımıza bakalım. Ekranın başına geçtik. ChatGPT'yi açtım ve birazdan ChatGPT'ye bazı görevler vereceğim. Bu görevler şöyle olacak. Bana Barış Özcan gibi şu konu hakkında bir metin ver, YouTube metni ver diyeceğim. Barış Özcan tarzında bana bu metni verebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi ChatGPT'yi önce bir yoklayalım. Diyelim ki Barış Özcan'ı tanıyor musun? Barış Özcan'ı tanıyor musun? 2021 yılına kadar tanıdığını söyledi. Şimdi bu bilgiler ışığında ChatGPT'den Barış Özcan ağzıyla bir metin isteyeceğim. Bu metinde yapay zeka ile alakalı olacak. Bu incelediğimiz konuyla alakalı bir metin isteyeceğim ve onu Barış Özcan gibi yazabilecek mi? Evet, ChatGPT şu an bize Barış Özcan tarzına yakın bir metin verdi. Şimdi bunu Barış Özcan'mış gibi okuyacağım ve sesimi de bir sonraki yapay zeka programıyla Barış Özcan'a çevireceğim. Bakalım yapay zeka ile Barış Özcan olabiliyor muyuz? Bu arada deepfake uygulamaları, böyle yüz kopyalama uygulamalarını bilmediğim için, kullanamadığım için onu yapamadım ama gönül isterdi ki yüzümüzde bir Barış Özcan'a çevirip bu videoyu öyle çekelim. Ama Barış Özcan'ın sesiyle ve yapay zekanın bize verdiği metinle ilerleyeceğiz. İsterseniz hemen bir Barış Özcan moduna girelim. Gördüğünüz gibi ChatGPT'de Barış Özcan tarzında bir metin yazdırdık ve o metni ben kendi sesimle okudum ve sonra bir başka yapay zekalı uygulamaya bunu sesimizi değiştirerek uygulayacağız. Şimdi sesimizi Barış Özcan'a çevirerek bu metni okuyoruz. Sesimizi nasıl Barış Özcan'a çevireceğiz? Sesimizi rvc gui adında bir programla değiştiriyoruz. Bu programın yüklenmesi, kurulması, seslerin içeri aktarılması gibi detaylı işlemleri hem Onur Naci Öztürkler hem Ozan Sihay kanalında çok güzel ve detaylı bir şekilde anlattı. Merak edenler o aşamayı o kanallardan, o videolardan izleyebilir. Onu da aşağı açıklamaya hatta ikisini de bırakacağım. rvc gui programını açtık. Bir tane siyah bir ekran, bir tane de programın kendisi çıktı ortaya. Siyah ekranı aşağı indirmemiz lazım. Bunu kapatmamamız lazım. Burada az önce konuştuğum Barış Özcan metnini okuduğum sesi buluyorum. Buraya ekliyorum. Sonra burada select model diyor. Model seç diyor. Burada daha önce birçok modeli ben indirip yükledim. Bunları Discord kanalından indirdim. O kanalın da linkini aşağıya bırakacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Burada bir sürü Acun'dan tutun Hadise'ye, Ceza'dan tutun Barış Özcan'a, Ruhi Çenet'e kadar herkes var diyebilirim. Yani bunu modelleyip koyuyorlar. Ne kadar benziyor, ne kadar benzemiyor. Hepsi çok iyi bir kopyası değil ama Barış Özcan'ı bulalım. Barış Özcan'ı bulduk. Barış Özcan'ı seçtik şimdi. Burada Barış Özcan'ı seçtik. Sesimizi seçtik. Burada da birkaç seçenek var. Ben şu Creepy'yi seçiyorum. Convert tuşuna basınca bekliyorsunuz ve size sonucu veriyor. Ses tam tutmazsa biraz kalınlaştırıp incelterek ayar çekip bunu ayarlayabiliyorsunuz. Bu yapay zekanın sese çevirme işlemini sizin ekran kartınıza ya da işlemcinizin gücüne göre hangisini kullanıyorsanız değişebiliyor. Tabii ki sesin uzunluğuna göre de değişiyor. Bu arada bana destek olmak istersen kanalıma abone olup videoyu beğenirsen sevinirim. Şimdi devam edelim.
Gördüğünüz gibi işlem tamam. Burada hemen open yazısı belirdi ve buna bastığımız zaman ses kaydı açılıyor. Evet, şimdi nasıl olmuş hep birlikte bakalım.
Herkese merhabalar, ben Barış Özcan. Bugün ilgi çekici bir konuyu ele alacağız. Yapay zeka ile ses ve görüntü kopyalayan uygulamaların tanınmış kişileri ve içerik üreticilerini nasıl etkilediğini ele alacağız. İlk bakışta bu teknolojiler eğlence amaçlı kullanım için harika gözükebilir. Mesela bir aktörün farklı karakterlere bürünmesini sağlamak ya da nostaljik bir müzisyenin canlandırılması gibi. Fakat işin iç yüzü oldukça karmaşık ve potansiyel tehlikelerle dolu. Deepfake videolarının ve sahte ses kayıtlarının insanları yanıltmak, iftira atmak, yalan haber yaymak ya da sosyal medyada manipülatif içerikler oluşturmak için kullanılma riski var. Bu da kişilerin itibarına ve güvenilirliğine büyük ölçüde zarar verebilir. Unutmayın, her teknoloji kendi içinde ne iyi ne kötüdür. Önemli olan bizim onu nasıl kullandığımızdır.
Gördüğünüz gibi Barış Özcan gibi metin yazılmış, Barış Özcan gibi seslendirilmiş olsa bile asla bir Barış Özcan olamayacağımızın <laughs> gerçeğidir bu. Barış Özcan ya da başka bir içerik üretici. Yani herkes kendi tarzında olsa da yapay zeka ne kadar benzetmeye çalışsa da şu aşamada ya da yakın bir süre içinde Barış Özcan'ın kendi dünyasındaki kendi kafa yapısını buraya bize yapay zeka tam olarak yansıtamayacaktır. Benim düşüncem o yönde. Yani taklitler aslında yaşatır derler ya, bence de öyle. Yani biz burada ne kadar yapay zekaya yazdırsak da, yapay zekaya sesimizi değiştirsek de, hatta ve deepfake ile yüzümüzü Barış Özcan bile yapsak bir Barış Özcan içeriği gibi aynı kalitede ya da aynı frekansta olmayacaktır ve izleyiciye de öyle geçmeyecektir. Siz bu yapay zeka teknolojileri hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağı yorumlara yazarsanız sevinirim.
Başka sesler de olabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bir Okan Bayülgen de olabiliyoruz. Harikulade bir video diyebiliriz bunun için. Onun haricinde
Acun Ilıcalı olabiliriz. Acun Ilıcalı'nın sesiyle konuşabiliriz. Ya da
Çok hızlı bir şekilde konuşup cezanın taklidini yapıyor olabiliriz. Bunların hepsini deneyebiliriz aslında.
Ya da Evren de olabiliriz. Bu ara çok meşhur. Ezre'nin şarkı söyletmeler çok meşhur.
Burada benim düşüncem şu an eğlence amaçlı güzel kullanılsa da tehlikeli yönleri tabii ki var ama eğlence amaçlı kullanıldığında şöyle düşünebilirsiniz. Mesela Serdar Ortaç'ın Mesele şarkısını Tarkan'a söyletmişler. Onu burada teliften dolayı dinletemeyeceğim ama internette araştırırsanız bulursunuz. Frank Sinatra'nın şarkısını işte Freddie Mercury'e söyletmişler gibi böyle çeşitli değişik mixler deneyebiliyor insanlar ve bunlarla karşılaşınca çok değişik bir tat alabiliyorsunuz. Bu tarzlar için şu an telif sıkıntılarından dolayı tabii bunları gösteremiyorum ama internette, YouTube'da falan araştırırsanız denk geleceksinizdir. AI cover falan yazarsanız YouTube'a istediğiniz bir şarkı için aklınıza gelen çeşitli seçenekler karşınıza çıkacaktır. Benim bu yapay zeka uygulamaları hakkında söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Eğer aklınıza takılan bir şey olursa aşağı yorumlara yazarsanız elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.